Herkese merhaba sevgili dostlarım. on üç Aralık Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan yedi koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler on beş otuz gösterdiğinde elli yedi safkanla mücadele başlamış olacak değerli izleyenler. İkinci koşuyla birlikte handikap on beş mücadele altılı ganyanın ilk ayağını oluşturmakta ve bizler burada üç tane safkan ön plana çıkardık ve bu üç safkanın arasında geçmesini beklediğimiz bu safkanlardan ilk olarak son iki yarışını kazanan ve son yarışını da Adana pistini sevdiğini gösteren iki numaralı Federico Hışman Çizik'le favorimizdir. Rakip hanesinde ise son iki yarıştır kazanmaya çok yakın koşan bu kez Ahmet Çelik'le buluştuğu Adana pistinde yine deneyeceğim dört numaralı Speed Hunter oldu ve üçüncü olarak bir numaralı Kör Baba yine Ercan Çankayalı sürpriz hanesinde mutlaka değerlendirmeli sevgili dostlarımız. Bu iki safkanın hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğim elli yedi handikapın hakkını vermek isteyecek olan bir numaralı Kör Baba oldu. iki dört bir ayrımsız bir şekildeki sıralamamız. Günün üçüncü koşusuna baktığımızda handikap on yedi üç ve yukarı İngilizlerin kum pist mücadelesinde ise evet bakıyorum üç numaralı Hikaye Apprentice ile istikrarlı yarışlarıyla favorimizdir. Rakip hanesinde ise altı numaralı Kübra Hanım oldu. Bu kez Ahmet Çelik'le farklı koşacaktır. Daha sonrasında ise beş numaralı Çilkeleş son yarışında ağır kilosuna rağmen göz alıcı bir birincilik elde etmişti. Bu kez yine Hışman Çizik'le tempo yapacaktır değerli izleyenler. üç altı beş sıralaması küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Koşuda sürpriz arayanlar dokuz numaralı King Chan, sekiz numaralı Alator ve bir numaralı J R'dan ters bir yarış gelebilir değerli dostlar. üç altı beş çizgi dokuz sekiz bir sıralamasının ardından geçiyoruz. Günün dördüncü koşusu Maiden mücadelede iki yaş İngilizler start alacak ve beş numaralı Mamba Mentality ilk yarış İlk yarışında tabelanın üçüncü sırasında yer almıştı. O gün için Soypak ve Kurtel Ekürisi temsilcileri safkanların hemen arkasında üçüncülük elde edip yine kalitesini koşuda da ortaya koymak isteyecektir. Dedesinin Lionheart orijini olmasıyla birlikte Astrakan orijini olan bu safkan önde gideceği yarışta favorimizdir. Rakiphanesinde ise yedi numaralı Pehlivan oldu. Yine Kaptan Rio orijini olan bu safkan ihmal edilmemeli. Daha sonrasında ise iki numaralı Big Moon yine Dilbağı aksesuarı bu kez start alacak olan bu safkan Ahmet Çelik'le yine üçüncü şanslı safkan ve sürpriz arayanlar bir numaralı Airfield değerlendirmeye alabilirler. beş yedi iki bir ayrımsız bir şekildeki sıralamamız değerli izleyenler. bir numaralı Airfield sürpriz sahnesinde. beş yedi iki bir sıralaması dedik ve geçiyoruz günün beşinci koşusu. dört yaş Arapların kum pist mücadelesinde ise koşuda azat olmasıyla birlikte ve denk bir grup olduğunu düşündüğümüz bu grupta her ne kadar üç numaralı Supernatural ön plana çıkmış olsa da bu kez sürpriz hanesinde ben tüm şans, safkanlara şans verdim değerli izleyenler. üç numaralı Supernatural'ın kazanamaması durumunda devreye birçok safkan girebilir. Koşuyu hepsi yapıp Koşuyu sigortaladık ve geçiyoruz günün altıncı koşusu. Dişilere mahsus üç ay yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum pist mücadelesinde alternatif bankomuz buradadır. Apranti ile start alacak olan gruptan farklı bir isim Kırkırsak beş numaralı Navona bin üç yüz metre kum pistte alternatif bankomuzdur. Rakip arayanlar üç numaralı Alata ve altı numaralı Pina Colada'dan sürpriz bekleyebilirler. beş çizgi üç altı sıralamasını verdikten sonra geçiyoruz günün son koşusuna ve günün bankosunu burada değerlendirdik. İstikrarlı yarışlarıyla gruptan farklı bir isim. Eğer bir kaza bela olmaz ise uzun mesafe yarışlarından bu kez kısa mesafede start alacak olan üçüncü kulvardan koşuya katılacak isim Kır Erkek iki numaralı Büyükkale günün bankosudur değerli izleyenler. iki numaralı Büyükkale bizde geçilmez. Bugün için Adana Yeşiloba Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.